Ben bunun altını birini koy.
Kim geliyor acaba?
Gelebiliyor mu?
Orada bir gölge var.
Kim geliyor?
Oy oy oy.
Megan.
Aa,
<laughs> Megan bir star.
kesinlikle.
Buyurun efendim, buyurun bak.
Buyurayım.
Yine tarih tekerrürden ibaret.
<laughs>
Börekler bitti. <laughs> Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Mutluluk getirdiniz.
Muhteşem ikili.
Yeni görenler, duyanlar.
Evet, gelin.
Gelin.
Kanalımız çok eğlenceli.
Ailemiz büyüsün.
Hem yemek yapıyoruz hem de biz de eğleniyoruz.
Ay geniş aile olalım.
Yerken eğleniyoruz.
Hep mutlu, hep geniş bir aile olalım. Lütfen bekliyoruz.
Kesinlikle.
Abone olursanız çok seviniriz.
Samimi. Evet. Abone olun lütfen. İyi kalpler.
Vallahi iyi.
Güzel kalpleri topluyoruz.
Aynen tüm iyi kalp.
Güzel ve iyi kalpler.
Burada buluşma noktası.
Geleceğiniz yer burası. Evet, burada buluşalım. Hadi kötülüğün olduğu bir dünyada.
Evet.
Değil mi? İyi kalpler. Toplanın. Yaşasın iyi kalpler.
Evet, harikasın canım, harika.
Ha, bu yerdeki nedir?
Ayağın kaymadan inşallah.
Vallahi şey ya.
Ayağım kaydı be.
Ha, kaymasın diye mi yapıyorsun?
Su damlamış, Nuran'ın ayağı kaydı.
Ha, tamam. Tamam, ben niye böyle çıktım?
Korktum.
Megan Star nasıl?
Şöyle. Kış kombinim. <laughs> Ayağıma baksana. Çorap.
Oh ne güzel.
Çorap.
Ne yapacağım değil mi?
Ay, bu ne?
Onu biraz itekle. Şey kayıyordum ya, su varmış onu sil dedim.
Evet. Ha, kayarım ben biliyorsun. Ay, gözlüğümle de gelmişim ama
Evet, gözlüğü ver bana.
gözlüğün camı değişti. Üstüne oturmuş.
Megan Star bebeğim.
Evet. Şöyle durayım da şişman gözüküyoruz.
<laughs> Yok, zayıflamışım.
<laughs> Kış şişmanlık.
Ben kilo.
Yok, bende bir şey değişmedi. Hep şişmanım.
Ben kilo almışım.
Evet. Tamam, şimdi şey eşit olduk yani.
Vallahi ne yapıyoruz? Bakın bakın,
Eşit çıkacağız.
Çiçekler.
ıspanaklar kavrulmadı.
Öf, yiyeceğiz ya. Yiyeceğiz. Bunu dört gözle bekliyordum vallahi.
Yıkandı, dur, durulandı, çimdim, kıydım onları. Kaptım geldim Megan'a, dedim geliyorum hazırlan. Bir saat sonra da Nuran geldi.
Ay.
<laughs>
Çok güzel.
Evet.
Taç çiçekler de takılmış.
Evet, ne bulduysa takacaktım da. Şey arkada toplanmış, toplanıyor böyle çok takınca da saçlar buralara
Yine
Her şey ta,
gidiyor.
kombinin rengi çok güzel.
Evet. Şöyle durma olur mu?
Kendi
alttakini kendi dikmiş.
Bunu ben diktim.
evet onu. Evet, çok güzel olmuş.
<laughs> Üsttekini değil tabii ki. Böyle yapıyorum ki göbeğim şurayı şöyle kapatmaya falan çalışıyorum.
Aynen güzel oluyor. Kapattığında alt kısmı da güzel görüyoruz.
Evet, evet.
O zaman daha kapalı yaparsan
Böyle olsun. Bilen biliyor. Ben böyleyim. <laughs> Herkesi bekliyoruz ya.
gayet güzel.
Vallahi bekliyoruz.
Seyreden herkes takip ederse çok daha heyecanlı olacak bizim için. Can coşkulu.
Neydi Merak'ın hedefi varmış. İlk hedef ama.
Evet.
Hedefim beş bin. Bak, kısa hedefler koyuyorum.
Kısa vade değil mi?
Hedef beş bin. Bunu kendim için de istiyorum. Çünkü Fatoş'u seviyorum. Kardeşimi seviyorum. Nurhan'ımı seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
Çeken Nurhan.
Bir tanem. Canım gerçekten.
Ya gerçekten ya diyeceğim bir şey yapacağım. Bir acıyın lütfen. <laughs>
Ama Megan beğenmese bizi Çok onaylamazsın yani.
Yapamıyorum der, der yani.
Yok ya. Direkt derim vallahi. Olmadı bu. <laughs> Evet, gidin buradan derim.
Boşa vakit harcamayın der. O...
Evet.
Ama güzel. Ama samimi. Aile, sıradan bir aile. Hatta geçmiş, nostaljik bir aile, değil mi?
Aynen.
Öyle.
Şeyde geçmişten gelen bir aile gibi değil mi?
Özlediğimiz aile. Evet, evet. <laughs> Evet.
Ev ortamı.
Orada kalmış yani o çağda diyeyim.
Evet.
<laughs> Evet, Nuran.
Orada kaldık.
Bizim mahallenin hepsi bin dokuz yüz yetmiş kaçta kalmış?
Ben şeyleri hatırlıyorum. yetmiş beş.
yetmiş seksenler gibi.
Aynı o dönem ya, hepsi öyle ama hepsi.
yetmiş beşte ben şeydim tabii, genç kız. O aynı. Hatırladım. Daha öncesi de aynı yani. Hiç değişmemiş.
Ge- geneli de öyle.
Zaman durmuş. bin dokuz yüz altmışlarda durmuş aslında, değil mi?
Orada durmuş.
Vallahi orada kaldı bizim.
Bizim evde durmuş.
Çocukluğumda.
<laughs>
Bak orada o mahalleye geldik. Çocuktum. Aynı duruyor. Mahalle aynı duruyor.
Ya düşün, hala damda ateşte yemek yapıyor herkes ona göre.
Aynı.
Tek biz değil yani.
<laughs>
Karşı taraf tümden damda yemek yapar.
Vallahi şey olarak belediye falan şey yapsa da o çağı yansıtan evler, mahalle.
Korumaya almayın.
Korumaya al, alsalar.
Koruma altına alınabilir yakında.
Evet.
Çok ilginç. Gelin. Gelin, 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 gelin. Bekliyoruz. Öpüyorum.
Bu kanalda her şeyi unutuyoruz.
Evet, unutuyoruz.
Stres yok.
Stres yok.
Herkes derdini unutacak, bir kenara koyacak.
Aynen. Hani zor bir yaşamın ne kadar <laughs> mutluluk vereceği.
Evet.
Değil mi?
Yemekle taçlandığı, değil mi?
Yemekle mutlu olduğu.
Zorlukların yemekle taçlandığı bir ortam.
Aynen, aynen. Yemekle mutlu olan insanlarız biz. Değil mi? Başka mutluluk yok.
Açıyoruz, açıyoruz.
<laughs>
Oh.
Biz mutlu oluyoruz.
Değil mi?
Hamur des.
Ben e, yiyerek mutlu oluyoruz. Bu da çok güzel bir şey. Zenginlik bence. Geçeyim mi yerime?
Bence de.
Çok şükür. Geç yerine bebeğim.
Çayını demledin.
Ay çay demledim, inanamıyorum.
Megan'ın saçlar.
Işığı kapatayım mı başkası kapatmadan? <laughs>
Tamam.
Kapat kapat. Oraları kapat.
Aynen kapatabilirsin.
Hemen biri gelir.
Fatoş böreklere bakıyor musun canım?
Bakıyorum bakıyorum.
Yardım istersen şöyle. Bakalım Megan'ın boydan alalım bir de.
Açık kalsın değil mi kapı?
He kalsın, ne olacak?
Doğal. Doğal ortam. Doğal ortamda yaşıyoruz.
Gelen gelir, kendi bilir.
Artık kendileri kontrol edecek değil mi?
Evet, herkesi bekliyoruz. Gerçekten yürekten. Lütfen gelince hemen basın şeye. O şeyi dememe gerek yok. Parayla falan değil o, değil mi?
Evet.
Öyle. Zevkine basıyorsunuz.
Hani çoğu kişi diyor ya, aslında demek de gerekiyor. Bilmeyenler olabilir.
Ay bilmeyen olabilir.
Abonelikler parayla değil.
Ben de eskiden parayla sanıyordum. Hiç kimseye basmıyordum.
Öyle zannedenler oluyor değil mi?
Şey, abonelik paralı falan değil.
Beğeni de yaparsanız.
Beğeni yapın lütfen, yorum da yapın.
Yani keşfete düşmemiz gerekiyor.
İstediğiniz kadar yorum.
Bir de bugün de bir değişiklik.
Evet. Acıyın ya. Öyle insanlar da var.
Evet.
Şöyle yapıyoruz. Bugün de bir değişiklik yapın.
Evet. Evet.
Herkes paylaş butonuna bassın.
Hatta şeye bakın, bakalım böyle abonelik birden artmış.
Bak burası çok önemli. Bugün valla değişiklik yapıyorsunuz. Paylaştan, WhatsApp'tan tanıdığınız herkese gönderin.
Evet.
Bir farklılık olsun bugün değil mi?
Zaten bir bakayım değişiklik olsun. Baksınlar bakmasınlar.
Evet.
Önemli değil. Siz paylaşın.
Bak burada bol sevgi var.
Herkes Paylaş butonuna basıp WhatsApp'tan beş kişiye, zaten beş kişiye gidiyor.
Sevgi. Aynen.
İstersen bir daha gönderebilirsin.
Evet. Siz oradasınız.
Bir değişiklik olsun bakalım ne olacak.
Sizi görüyoruz. Oradasınız ama abone olmuyorsunuz. Lütfen olun. Ne olacak ya? Bir tane abone tık. Bildirimleri de açın. <laughs> Bildirimleri ben yeni açtım biliyor musun?
Herkes okuyoruz. Çok güzel.
Bilmiyordum.
Aa,
Bak kendi.
Vallahi yeni öğrendim.
bildirimleri açmak önemli.
Evet.
Çünkü e, eğer çok kişi takip ediyorsan kaybolabilir o görüntü.
Bildirimi bir evet.
Onun için açmak lazım.
Bildirimleri açıp şey neye bak?
Biraz çekeyim mi üstüne?
Zil
Üstündeki şeye basıyorsun.
Un gelmesin senin.
Evet. Şey ya neydi unuttum <laughs> gerçi.
zil sesini açıyorsun.
Ha zil, zil sesini açıp şeye basıyorsun.
Zil deniyor işte.
Hı hı.
Ha birkaç tane şey var ya kişiler. Ay nasıl anlatayım ben bile zor anladım.
Ama üstünü un etme, boş ver sen şimdi.
Evet.
Sen biraz daha gel.
Bugün bir değişiklik yapıp herkes WhatsApp'tan gönderiyor.
Un olmasın.
Gönderebildiğiniz kadar kişiye gönderin.
Evet ya çok seviniyoruz.
Onlar bakar bakmaz demeyin, siz paylaşın.
Bakın bizi sevindirin bugün. Bir bakalım ay aboneler çoğalmış. Güzel kalpler çoğalmış. İyi insanlar çoğalmış. Burada iyi insanlar var. İyi insanlara hitap ediyoruz.
Bugün Adana'da yağmur yağıyor. Ne kadar büyük mutluluk.
Ama ne kadar az yağıyor. <laughs>
Ne kadar az yağ. Ama sanki sesi hızlandı gibi.
Adana'da yağmur yağması. Öyle mi?
Yok.
Vallahi bir ses var.
Yok ya.
Ne sesi bu? Otobanın mı?
Evet otobandır.
Şimdi kolyelerine falan bakalım.
Aa, çay, şey, çaydanlığın sesi de var.
Takılarına bakalım. Bugün yeşiliz.
Evet bugün yeşil ve tonları.
Yeşil ve tonları.
Yemyeşil.
Taç takılmış.
Evet. Arkada da bir şey var.
Şöyle bakalım.
Ana yaptım herhalde.
Taç ve eşit şey, <laughs> şunlar.
Çok hoş olmuş.
Aa, bu kay bak şöyle uçtu.
Çiçekler de bahar gelmiş gibi değil mi?
Evet çok sevdim o çiçek. Kaldı mı bundan? <laughs> Çiçeklerden kaldı mı?
Ay.
Hepsi aynı renk gerçi değil mi?
Var var, dolu dolu bizde daha.
Beyaz da vardı.
Ay onlardan getir çok da hani şey oluyor.
Beyaz da yok muydu? Vardı, beyaz vardı.
Beyazı pek şey kullanamadım.
Ama o da hoş olur yazın. Siyah bir şeye
Ha yazın uyar. Evet. Yani işinize yaramıyorsa bana getirin.
Var var. Ben şey yaptıydım, yarımşar paketini getirdiydim.
Öyle mi? Bak.
Bilemedim kullanacağımı.
Bütün böyle hep
Çok güzel olmuş gerçekten.
yüzükler takılmış.
bak bundan bir tane, birer tane çıktı.
Aslında ben niye ta bir şey takmadım? Taş gibi bir şey.
Evet.
Evet, taksaydın ha.
Niye takmadın?
Meral neler yapmıştır şimdi?
Benim, sen de çiçek tak.
Vallahi gidip kutuyu araştırayım dur. <laughs>
Şeyin içinde poşet gibi bir şey var ya.
Ha poşet mi?
Geleyim istersen.
Hangisinde biliyor mu?
Oralarda bir poşet şey <laughs> ne?
Biz senin takılarına bakalım. Kolye olarak.
Ha, çok bir şey takmadım.
Ha bu elbiseye dahil değil mi üstteki?
Evet şunu ben yaptığım için şunlar ben yaptım.
O onu evet.
Bunu da ben diktim. Yani ilk defa dikiyorum. İnşallah kumaş <laughs> bulursam yine dikerim.
Tasarımcı olacaksın herhalde. Evet değil mi? Tasarım.
Tasarımcı benden olmaz ya.
Niye?
Giymezler. <laughs> Bunun kolu dar olmuş. Onun şeyi onu. Ay ilk defa
Poşeti buldum.
Ya marjinal olacaksın
yapıyorum.
Bir tane ver
Burada
değil mi?
bana, değişik ver.
Bu
Ay
Marjinal bir
var.
ben nasıl
şekilde
Aç efendim.
unuttum?
marjinal biri giyer senin tasarımlarını. <laughs> Değil mi?
Kendim kendiminkini ben giyerim.
Aa, bak o da çok güzel.
<laughs> Ay bu çok iyi. Her tarafında var.
Çok güzel.
Ana.
Hele şu pembe
Aynaya mı bakayım?
Yönünü bak ters takıyorsun.
Öyle mi?
böyle bir şey.
Aa Fato şuna bakar mısın?
Ana o ne?
Bunlar yazlık gibi değil mi?
Çok güzel.
Allah Allah.
Ters mi tutuyorum?
Oldu mu?
Böyle bir şey. Ha böyle.
Oldu mu Nurhan?
Böyle böyle.
Şurada bak gel hemen. Düzelt oldu ama.
Portakal çiçeği. Aa beyaz portakal çiçeği festivali gibi.
Aa, neler yapmış neler. Ya beyaz da hatırlıyorum ben ama.
Pomponları bile kullandım.
Oldu ya.
Ha, pompon da
Bak bunu böyle bu sana oldu mu?
Oldu oldu.
bakayım gel bakayım.
Aa, o da güzelmiş.
Aa oldu. Festival gibi. Bu var.
Bugün küçük kız oldum böyle.
Pompon var.
Mouse, mouse mu bu neydi?
Yok o şey ya. Ee, Twiggy ile neydi o?
Mickey Mouse. Yok. Ha, onun değil mi?
Çocuk gibi oldum bak.
Bu kovalayan herhalde.
Herhalde.
Kedi var, o mu?
Ama o değil.
Pompon. Hiç unutur muyum?
Aa,
Pemboş. Pemboda. Aa burada. Buna biraz daha taksam olur. Açılmış mı?
bayağı
Bu da böyle.
Ya sen nereden biliyorsun?
tasarım ya bayağı.
Öyle de.
Gerçekten nereden biliyorsun? Unun içine de koydun ama. <laughs>
Şöyle gelsene.
Yok bırakayım bunu. Beyaz da yap.
Şey olmasın, un olma.
Ya yaparım.
Bak üstünde.
Eğer sen de kullanmayacaksan onları getir yapayım. Sen de böyle takarsın.
Ha ben böyle anca sen yapınca takarım. Ben nerede fırsat bu?
Ay iyi oldu, sende kalsın istersen.
Yapamam ki.
Yok ya gelince takıyor işte.
Benim evde var boncukluyu, ben çok seviyorum.
Evet çok iyi geliyor sana. Yakışıyor yani.
Yanmaz değil mi? Bir de.
Evet. Ay nasılsınız dostlar? Yazabilirsiniz oradan. Değil mi? Boş.
Meral ne olsa görecek değil mi?
Ha.
Evet canlı gibi aynı.
Canlı gibi hissediyorum şu an.
Orada ne istiyorsanız yazabilirsiniz.
Ay öksüreceğim. Nereye öksürsem. <coughs>
Ama gözlüğün de yeşil. Değil mi?
Yeşil.
Çerçevesi yeşil. Siyah gibi.
Belli olmuyor ama içeriden belli oluyor. Niye içinden yapıyorsunuz?
İçimizi her zamanki gibi doğradık.
Bu ne kadardı?
Onlarca kere yıkadıktan sonra incecik kıydım. Getirdim. Burada da soğan kavurup soğumaya başlayınca üstüne döktüm. Bir kilo ıspanağımız var. Bak oraya doldurdum doldurdum.
Bir peynirli de yapayım mı kendime?
Meral giyinene kadar biraz ha buna buna peynir karıştırak artık.
Peynirli de yapalım.
Evet, bu aşamadan sonra biz
Artık değil mi?
Aynı bunlara artık peynir karıştırak.
peynirli yiyelim.
Biz peynirli canımız istiyor.
Beyaz peynirli yapalım.
Hemen verelim mi? Yer misin?
Ay yerim. <clears throat>
Peynirli istiyorsun sen.
Senin hayır su yere düşür.
Su almadım ama yanıma neyse. Çay alırım şimdi.
Çay mı? Olur.
Demlenirse.
Aynen olmuştur bile. Değil mi?
Oldu mu acaba?
Sarma da getir dedim. Kendi sarmamı kendi. <laughs>
<laughs> Evet. Dünkü videodaki mi?
He.
Videodaki şeyini yiyorsun, sarmanı.
Taşıyabilsem tencereye de alacaktım ama taşıyamadım.
Ay çocuk ha bir şeyi de yemek istedi herhalde. Börekle yedirdim ya şey.
Ha börekle yiyeyim dedi.
Sever o sarmaya bayılır.
Çiçekli çiçekli çok güzel görünüyorsunuz.
Ay hepsini almış.
Çiçekler çok iyi.
Değil mi? Çok iyi oluyor.
Hı.
Ona şey şöyle şöyle falan yapıyorum. Tamamını doldurmuyorum ama bunu böyle yaptım. Baktım.
Şimdi sen peynir bak ben çıkardım. Hangisini koyacağım?
Beyaz yapalım değil mi? Yağ, tam yağlı beyaz.
Evet.
Tam yağlı beyaz yazıyor ya.
Ha ondan koyalım bunu artık. Onlar yanmaz herhalde, kıstım.
Şey de istiyor musunuz böyle yağ yapacağınız falan bir şeyler?
Ay bir şey var mı?
Zeytinyağıyla mı olur, yağlama?
Yağlama.
Ana yağlama yapar.
<laughs> Yağlama yapalım ya.
Meral hemen.
Şuraya.
Zeytinyağısı gelmiş Meral'cimin bol bol.
Evet, zeytinyağım var artık.
Çok şükür.
Evet.
Çok şükür elhamdülillah.
Vallahi.
İki senedir bekliyorum. <laughs> Hı.
Çok iyi oldu ama ya, değil mi? Çünkü biz seviyoruz onu yemeği.
Evet. Tereyağı da sevip alamıyoruz.
Ya onu yemezsek, yağlama yemezsek biz şey kalıyoruz.
Evet.
Yarım.
İki tane koyalım bu sefer.
Biraz kalın olsun bence, değil mi?
Kalın kalın yap. Asla.
Pide gibi değil mi?
Aynen daha güzel olur.
Bu kadar yeter mi, çok mu?
İstediğin kadar koy.
Ay bunu peynirli yapacağız. Biz kendimize karar ver.
Öyle de yapalım değil mi? Ama tuzludur değil mi?
Ne tuz olacak bunun ya?
Bir şey olmaz ya, hamuru çok tuzlu yapmıyoruz ya hamuru.
Tam da bunlar tuzsuz peynir canım, normal ıslamalık değil ki, hemen yeniyor.
Evet evet. Ee, bir bak Fatoş.
Evet.
Tuzsuz yani, o şey değil.
Bir bak istersen.
Fatoş bakıyor dikkat.
Yani yıkanan peynir değil bunlar. Koy.
Vallahi şu kadar aldıydım ama sonra
Bak hepsini alacaktım ben ağzına, gördün mü?
Koy koy.
Hepsi o şekil alıyor.
tadına bakmam için
Fatoş tadını çıkarıyor yemeklerin.
tadına bakmam için kocaman bir şey aldım.
Çorbayı nasıl yiyordu?
<laughs> Önüne şey vermek istedim şöyle çukur, bardak kocaman.
<laughs>
<laughs>
İyi mi peynir, biraz daha koyayım.
Bardakla içsem daha zevkli. Ben öyle çorba yiyemiyordum ben.
Yok kaşık.
Sade de yaparız belki Fatoş. Peynirli sade.
He, olur.
Evet evet. Hatta ne yapalım? Onu üstüne de pul biber böyle kendimize.
Çeşitleme yapalım. Çok acıktık değil mi?
Acıktık vallahi.
Ana yapmış olmuştuk ha.
Fatoş birbirlerini kısabilirsin ha. Şunu ya da onu.
Bir mi şey mi yapayım? Yağlı şey yapacağım.
Bir tane börek ver, bir tadına baksın.
Yağlı yiyeyim de öksürmeyeyim. <laughs>
Evet.
Ay evet, yemek olmadı mı öksürüyor.
Ze- Öksürdüğünüz zaman birazcık yağ, <laughs> zeytinyağlı ekmek falan yiyin. Ya da bazlama.
Şey nasıldı? O senin yorumun çok hoşuma gitti. Yağda kızarmış hamura tereyağı sürmek.
Evet ya, o çok ilginçti gerçekten.
<laughs> Çok iyiydi değil mi?
Ama o da lokma bir güzeldi, bir güzeldi. Nuran'a bile vermedim.
Vermedi bana.
Yani buradan anlayın ki kilo almaya başladım.
Çok komik geldi bana.
<laughs>
Yağda yaptı, sonra da şey tereyağı sürüyor.
Şey var ya, bir diyet var.
<laughs> Ha, yağ diyeti.
Ee, yanlış söylemiyorsam ketonik diyette bir şey var.
Nasıl? Ket Nasıl o?
Ketonik.
Ne oluyor? Aynı şey.
Yağ beslenme.
Hmm, bak bunun üstüne şimdi ne
Ha,
Yani burada ha- e, şeyi az tutuyorsun.
yapacaksın? Zeytinyağı.
Tek yağ ile yağlı şeyler yiyorsun.
olabilir ya. Hiçbir diyete inanmıyorum ama öyle şeylere inanıyorum yani.
Üstüne yağ süreyim mi? Üstüne yağ süreyim mi? Elin yağlanır mı? Dur.
Yağlansın, öyle yiyeceğim ben bugün.
Hayır, ona sürme Fatoş ya.
Tadını çıkaracağım.
Kız çok tatlı olur kız.
Şahane. Ay hatırlıyorum sanki.
Allah Allah, bakalım.
Böyle, ama bizim Annelerimiz.
Zeytinyağı bu.
Evet.
Şey ona koymuşlar değil mi?
Piştikten sonra yağ sürülür.
Yemiş.
Ablamı hatırlıyorum. Her şeyi ablam yapardı.
Üstüne mi? Hmm. Bak peynir de.
Bunu böyle yaparlar.
Şimdi peynirli mi olacak hepsi?
Şöyle yap. Biraz buraya kadar böyle yapacağım bak.
Bu, hah, onu iyice böyle şey. Çatal vereyim mi sen rahat?
Elin
Bilmiyorum, elle yemek istedim ama çatal da lazım olabilir değil mi? Kopuyor ya. Parçaları.
Yağlamayın ben sen. Benim her
O sıcak sıcak.
lezzet
her yerim yağlanıyor, senin yağlanmasın.
lezzet kontrolünü yaparsın
Heh.
Bir de şey <laughs> ne denir, püf noktası.
artık.
Zeytinyağlı bir şey yaptığınızda elinize değiyor diye üzülmeyin. Elinize sürün.
Ondan sonra yıkayın.
Alsak. Evet.
Sonra bir biraz.
Oğluma da öğrettim. Ay elime yağ değdi diye. Oğlum eline şey yap böyle.
Heh.
Aslında kaldırdı ve yok oluyor.
Ay vallahi bir şey oldu ha. Size söyleyeyim, lokma oldu lokma.
Bak yine ağzım sulandı.
Dokunamam ben bunu. Dokunamam. Ama dokunacağım. Ay bakın. Bakın.
Çok güzel değil mi?
Of. Tam me-
Peynirli şimdi daha da hoş olur.
Vallahi yiyemiyoruz.
tam mevsiminde
Ispanak aldım mı ben yiyemiyorum evde. Bunlar çünkü börek sıkma yemiyor.
ıspanak bile almıyorsun.
Habire patates. Bir de üzüyor beni. Habire patates yiyorum diyor.
O turpa ben bayıldım. <laughs> Ama sizi...
Turpu da aldım geldim ha.
Ay turpu, ay turpa yenir bu.
Turpu çok canım istiyor dedi.
Nerede?
Dolaba mı koydum ben ya?
Vallahi turpu da aldım geldim.
Ondan iki tane alalım, ben böyle yerim. Burada keserim hem de. Yanına böyle koyarım.
Dur vereyim o zaman.
Cam. Dilim dilim.
Dur.
Aşkım.
Şu beyaz da çok güzel biliyor musun?
Sen bir hikaye anlatmışsın ya. <laughs> O tarlayı hatırlıyorum. Ama o turp olayını hatırlamıyorum.
Allah Allah. Benim hep hayalimde o yerlerde otururduk.
Yemişimdir kesin. <laughs> Beraber geziyorduk.
Aa, acaba Fatoş'un dönemi mi desem?
Ama ne kadar olabilir ki?
Beze- beraber geziyorduk.
Bu da vardır büyük bir ihtimalle.
Evet.
Yaşımız çok yakın. Kesin.
Aynen haberimiz olması lazım yani değil mi ondan?
Turpu hatırlayamadım. Aslında öyle bir şey ektiklerini biliyorum.
Bir de mısır mı vardı, bir kalabalık arasından geçiyorduk.
Salatalık hatırladım sadece.
Hmm.
Aa, şeydi herhalde. Aslında artık orayla ilgilenmemeye başlamıştı. Son ektikleri şeyler. Ne olacak yani etrafta bir tarla orasıydı.
Şu beyazlarını yapsam <clears throat> boğazıma şey çok şekerli biliyor musun şu beyaz?
Şey bir ev var.
Ay oranın içinde hem acayip bir ev vardı.
Ay şeydi o. Zengin, bir zenginin evimiş.
Köşk müymüş?
Köşk köşk.
Ama nasıl yıkıyorlar ya?
Ahşap ama o yandı biliyor musun bir de?
Ha yaktılar ha bence, tarihi eser ya.
Bilerek yaptı. Çocuklar da yapmış olabilir oradakiler.
Çok eskiden.
Ya yok ya, tarihi eseri yıkamıyorlar ya, bence onun için yaktı.
Ay bence de. Kim bilir Adanalı zenginlerden birininmiş.
Köşktü böyle köşk, yazlık.
Köşk.
Yani çok lüks bir şey değildi ama.
Ama çok ilginçti canım.
Tarihi bir şey gibi.
Evet.
Üstü böyle garip böyle şey gibiydi.
Ay orada aklıma şey geldi. Hep giderdik.
Çatılı falan da herhalde.
Ağaçlar da vardı. Ne badem yerdik.
Ağaç evet.
Erik, badem.
Ay şu, <laughs> onu hatırladım. Şey, koyunlar bile vardı. Millet koyunu falan orada yayıyor.
Bayağı köy gibiydi bizim ora.
Hı.
Hala da köyde.
Biz o ağaçlara çıkıyorduk. Birini çıktım.
Orada ağaçlar mı vardı?
Badem, erik.
O, o bölümde.
Adana'nın bile badem, erik şey bahçeleri vardı ya.
Ha.
Ağaca çıktım. Badem <laughs> almaya çalışıyorum. Sonra bir de dengemi kaybedip şeye, küçücük bir dala takıldım. Şey eteğim, <laughs>
Ay. Ahay.
Ay küçücüksün demek ya.
eteğim var. Küçüğüm bir de eteğimin şeyi ucu var.
<laughs>
Etek böyle takıl, böyle takılıyor yani.
Evet. Aha.
Ö, havada kaldım. Ay oradan da koyun bakıyor bana. Altta da koyunlar.
Aa.
Ay ne kadar korkuyorum o koyun.
Ağaç. İşte o zaman herkesin bir ağaç anısı vardır.
E ne oldu?
Annem koştu kurtarıcı gibi vallahi.
O yanında mıydı?
Müjdelediler gibi be, belki.
Hmm.
Diğer çocuklar koşmuştur. Ağacı da ay oh tanrıça gibi geldi. <laughs> Hiçbir türlü inemiyorum, böyle kaldım.
Ay düşmedin bir de.
Nasıl tut? Ne kadar?
Düşmüyorum da bir de alttan koyun bakıyor bana. Şaşırmıştı.
Korkuyor muydun acaba?
Koyundan korkuyorum. Mutlaka oradaki çocuklar koşmuştur. Ayşe teyze.
Söylemişler.
<laughs> Havadayım ya. Bu kadar ağaçtır.
Bir de şey olur, çıkma çıkma çıkarsın ama inemen ağaçtan. <laughs>
İnemedim. Bir de elim kolum böyle duruyorum ama ha. Eteğin ucundan dal.
Aa, nasıl taşıyor dal değil mi?
Anneme, annem koşarak geldi. Mutlaka müjdeledi çocuklar. Kurtardı beni. Küçüğümdür tabii. Allah bilir var ya.
Mutlaka bayağı küçüksün.
Yedi sekiz öyle bir yaşlar da olabilir. Değil mi?
Tabii küçük olmasan o etek nasıl tutuyor değil mi?
Evet. Bir de popom da açılmıştır. <laughs>
Aa <laughs> canım benim.
Onu düşünmüyorum. Mutlaka etek takıldığına göre.
Evet.
E, küçücük eteklerdir küçükken.
Ay, çok iyiymiş.
Onu da düşündün mü düşündüm.
Bak nasıl bir anı çıktı değil mi? Belki de aklında bile yoktu.
Çok anı var.
Aklında bile yok ama birden çıktı.
Hı.
Ay Fatoş, o böreğimizin içine bakalım.
Annem kurtarmıştı ya.
Peynirliğe başladık.
Çok iyiymiş ya.
Bunlar yandı mı yanmadı mı ne oldu?
Hani yemiyorsun? Şu beyazdan da doğradın mı?
Hı. Aa evet.
O daha şekerli biliyor musun?
Kıtır kıtır yeniyor mu?
O şey gibi, salatalık gibi.
Ha.
Bayağı şekerli bir şekilde.
Bu muydu? Uzunu oluyor bunun. Japon turpu dedikleri.
Bu da işte küçüğü herhalde ya bunun.
Herhalde. Büyütememişler herhalde.
Çok severim dedik.
Bakımsızı herhalde.
Mahalle anıları biter mi?
O gün bile.
Mahallede şey gibiydik. Herkesin evine girip çıkıyorduk. Canımız nerede yemek isterse orada.
Eskiden öyle. Şimdi çocuklar girse ne yapan?
Kovalar, girdirmez ki.
Herkesin evindesin.
Ne işi var sokakta denir.
Biz karşıda Cennetgil'in damında yaşardık mesela.
Oralarda çok yemek yerdim ben. Bir unutamadığım şey de var. Bak ayrıca bir bilgi daha çıktı.
O Elif ablanın şey yapmıştı. Ha salatalarını hiç unutmuyorum ya. Bir marul salatası var. O tadı unutmuyorum. Sadece marul salatası.
Aa, güzel mi?
Onda şey yapmıştı, onun kızlarının büyüğü mesela. O tadı niye unutamıyorsam.
Çok acıkılıyordur aslında.
Yemeği bile hatırlıyorum. Canlı canlı. Gözümün önünde bir tablo. Hani şey var ya. Bazıları fotoğraflar çekiyor ya beyin.
Evet.
Fotoğraf olarak beynimde var.
Yani normalde aklına ölsen gelmez. İlk defa düşünmüşsündür belki o zamandan beri.
Nedense bazıları şey kalıyor. Fotoğraf çeker beyin.
Aslında bir yerde yediğin şey çok aklında kalıyor, değil mi? O tat çok farklı geliyor.
Evet çok şey. Arka arkaya gelir. Evet. Onu hatırlıyorum mesela. Yemek öyle bir şey. Yemek yiyorlar. Sen de gidip oturuyorsun. <laughs> Çağırıyorlar. Ah ne anlar. İlk televizyon çıkma anısı. Komşuda seyretmek.
O daha da bir tuhaf değil mi?
Çok tuhaf.
Herkes gidiyor bir ev- evde mi seyrediyor?
Biz çıkmadı televizyon. Yok o değil. Şey Türkiye'ye ilk defa geldi.
Hmm.
O hatta Türkiye'de yok.
Türkiye'de yok Türk.
Almancılar alıp geliyor.
Yani yabancı yayın zaten. Türkçe yayın da yok.
Yayınlarda anladığımız falan yok. A, Al,
Bütün mahalle gidip <laughs> bir yer, yer böyle nasıl biliyor? elli altmış tane çocuk yerde oturuyoruz böyle.
onu hatırlıyorum valla böyle bak. Utanma <laughs> çocuk ya.
Artık kadın kovuyor da gidiyor. Hiçbir çocuk kalkmıyor ama böyle bakıyor.
Bizim kiracı vardı ya.
Maç mı?
Onda da şey vardı. Ay maç seyrediyor böyle.
Hmm.
İlkel davranış.
<laughs> Sesi geldi.
Öyle Volkan'la kapatıyoruz diyorum. O kadar bağırıyor. Şu anda kendini tutuyor herhalde. O kadar bağırıyor. Bırak dedim ya. İlkel davranışları.
Heh. Ay.
Hani şimdi ne oldu?
Ne oldu?
Acıktık.
Acıktık. Şöyle.
Hızlanalım mı?
Zaten oraya yetişemiyorum fazla.
Ay odam. Ay içeride yiyeceğim böyle. Vahşi şekilde.
Hemen kapıp gidelim mi?
Vahşi şekilde yemek istiyorum.
Tadına bakmadım bak. Yorumunu bekliyoruz.
Hmm.
Ben yedim bile bir tanesini sen.
<laughs>
Hmm, değil mi?
Nasıl kötü olur Fatuş'un yaptığı.
Valla ben de kendiminkine zeytinyağı dökeceğim Nurhan. O kadar güzel oluyor ki.
Çok güzel.
Zaten içi zeytinyağlı. Ama böyle yeni piştiğinde de zeytinyağı döktün mü?
Enfes ya. Sıradan bir şey değil yani. Fatoş'un yaptığı her şey enfes oluyor.
Heh.
Hmm.
Çayımız doldu.
Çay oldu.
Çayını vereyim mi yazık?
Zahmet olmasın.
Yok ne zahmeti.
Bak olmasın derken bile istiyor.
Zahmeti yok ki çayının. Bir çayı koyuver. Şeker yok.
Volkan'a bunu yapıyorum.
Şeker yok, bir şey yok.
Çay vereyim mi? Ama zahmet olmasın diyorum ama istiyorum.
Elin yanmasın. Valla içim yandı. Çay içesim var.
Hmm.
Hemen çayımızı alıp gidelim mi?
Çaylar alsın herkes, böreğini alsın nasıl?
Volkan! Alsın şuna da versin.
Burada
İçeride bağıran kişi. <laughs>
pişiyor.
Vay.
Şura çok sünüyor ya, umarım bu şeye zarar vermez.
Evet, bir şey olmasın burada. Tamam, gösterdim burayı da.
Tamam.
İnsanlar herkes biliyor.
Neymiş?
Onun abone olunca şey yapacaksın ya.
Nasıl? Kaç bin?
Ara ara çıkarsın bence. Uzaktan da olsa.
<laughs> Hiçbir şey de unutmuyor ha.
Öyle dedin ya.
Vallahi unutmuyorsun.
Onu yazarım orada ha.
Nuran unut.
<laughs> Nasıl unutmuyor ama?
Her gün senden bahsediyorlar. Sen de.
Evet.
Nuran. Ha, görmesem de şey yapmasam da diyor biri. Onun çok iyi bir insan olduğunu biliyorum.
Ay canlarım onlar ya. Ben hepsini okuyorum.
Ne demişti Nuran ilk şeyde?
Beğenimi atıyorum.
on bin abone mi?
Öyle diyordu biri, hangisi? Hepsi sana mutlaka şey yapıyorlar ya.
Hepsi. Hepsi çok güzel insanlar ya.
He, iyi insan olduğunu biliyorum.
Herkesi seviyorum.
Şey güzeldi en son.
Ah! Her şey çok tatlıydı. Resmi var.
Hani birbirinize şey yapıyorsunuz ya sen
Ben de dedim Instagram'ın var mı? Bak dedim de Instagram yok. Neyse daha heyecanlı böyle dedim.
Aa çok iyiymiş.
artı şey olur. Aslında onların merakını gidermek için bir fotonu koyabilirsin şeyine. Instagram'a.
Var zaten orada.
Yok kız, yalancı. Hepsini silmiş.
Ya var var. Yeni pay yeni paylaşım da yaptım ben orada.
Arıyorum arıyorum. Ha. Kendini paylaşabilirsin şeyle. Bir şey bir şey yapmasın.
Short paylaşımı yaptım ben orada.
Kesin neydi? Elek ay. Ne deniyor lan? Fotoğraf. Ne diyemiyorum ya.
Neyse.
Filtreli. <laughs>
Firt. <laughs>
Filtreli değil. En son yaptığım değil.
Daha güzel. Filtresiz güzel çıkıyorsun. Öbürü yapay bir şey oluyor.
E, mec- ya mecburen filtre kullanıyorsun yani. Oluyor yani.
Evet kullan. Çok şey olmasın, duman gibi.
Evet. Evet. Hemen yapalım. Kaçalım mı biz?
Bitti zaten.
Ay çekim çekiliyor muydu? <laughs> Aa,
Evet. Hepsi çekiliyordu.
Bitti mi zaten sen?
aa. Evet ondan konuşuyorum. Uyarsın.
Aa, gayet güzeldi ama.
<laughs> Ayıp bir şey demedim.
Vallahi güzel bir Nuran domates doğra.
Vallahi mı? Kötü bir şey söylemedim.
Ben de içinde bitti sayılır.
Evet.
Bir iki tane de ben Volkan'a bazlama yapayım. Çok da uzatmayalım.
Ay o bazlama kaldığı zaman şahane.
Evet.
Gidiyorsunuz hemen o bazlamaları paylaşın.
Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hep bizimle kalın.
Canlarım. Sizi çok seviyorum. Harikasınız.
Ocak, iki ocak yanıyor işte.
Unutmuyoruz. Hepinizi hatırlıyorum. Hiç unutmuyorum. Her gün aklımdasınız. Hani buraya yazdık ya. Fotoğrafını çektik.
Bak bak ocak boş, ben bunları atmıyorum. Duydun mu?
Ay ben de bitti diyor. <laughs> Ruhsuz bir şekilde tutmuyorum.
Turp özlemişsin sen.
Turp delisiyim. <laughs>
Anam ellerim yandı. Kız şeyi de almadım.